Evet, sekizinci sınıf L G S öğrencilerim merhaba. Üslü sayıların birinci bölümünden sonra ikinci bölümüne başlayacağız. İkinci bölümünde ondalık kesirlerin çözümlenmelerinden başlayıp devam edeceğiz. Ve üslü sayıları burada bitireceğiz. İkinci bölümümüze başlayalım. Ondalık gösterimlerin çözümlenmesinden başlıyoruz. Bir ondalık gösterimin basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazılmasına ondalık gösterim çözümlenmesi denir. Bakın bu çözümleme işini biz beşinci sınıftan beri yapıyoruz. Hatırlayalım neydi? Şu sayıyı çözümleyelim. Neydi arkadaşlar? Bakın şurası benim birler basamağımdı. Bakın burası benim birler basamağım. Birler basamağını ben üslü olarak yazsam nasıl olur? İyi olur değil mi? Şurayı birler basamağı onun sıfırıncı kuvveti, kuvveti demek. Bu benim birler basamağı, onlar basamağım. Bu da onun birinci kuvveti demek. Bu da benim yüzler basamağım. Bu da benim onun ikinci kuvveti demek. Biraz küçük oldu ama kusura bakmayın. Gelelim ondalık kısma. Bu benim onda birler basamağım. Onun eksi birinci kuvveti demek. Bu benim yüzde birler basamağım. on üzeri eksi ikinci kuvveti demek. Bu da benim binde birler basamağım. on üzeri eksi üç demek. Arkadaşlar sayı değeriyle bulunduğu basamak değerini çarparak neyi bulmam gerekiyor? Benim çözümleme işlemini bulmuş olmam gerekiyor. Hemen başlıyorum. Bu benim hangi basamağımda? Bakın birler, onlar, yüzler. Yani iki çarpı on üzeri iki diyorum. Artı dört çarpı on üzeri bir diyorum. Artı altı çarpı on üzeri sıfır diyorum. Artı yedi çarpı onda birler basamağı olduğu için on üzeri eksi bir. Artı yüzde birler basamağı olduğu için beş çarpı on üzeri eksi iki. Artı binde birler basamağı olduğu için on üzeri eksi üç şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Şurayı şu üste dikkat ederseniz sayı doğrusu gibi tam virgülün olduğu yerin şu kısmını, virgülün olduğu yerin hemen sonrasındaki ilk sayıyı, şu sayı sıfır. Sayı doğrusunda tabii sol taraf eksi, sağ taraf artı. Burada da tam tersi. Sol taraf artı, yani bir, iki, üç. Onun kuvveti şeklinde ilerliyor. Sağ tarafta tam tersi olarak onun eksi bir, eksi iki ve eksi üçüncü kuvveti olarak ilerliyor. Bu şekilde aklımıza tutabiliriz. Bakalım ondalık gösterimleri verilmiş. Bunu tam kuvveti olacak şekilde çözümleyiniz demiş arkadaşlar. Çözümleyelim. Hemen diyoruz ki bu onun sıfırıncı kuvveti birler basamağı. Onun sıfırı. Şu onun birinci kuvveti. Şu onun ikinci kuvveti. Şu da onun üçüncü kuvveti. Bu seferlik yazacağım ama normalde sıfır çarpma işleminin etkisi, e, yutan elemanı olduğu için her seferinde yazmama gerek yok. Şu onun eksi birinci, şu da onun eksi ikinci kuvveti. Yani onda birler basamağı, yüzde birler basamağı. Hemen çözümlüyorum. yedi çarpı on üzeri üç artı bakın sıfır çarpı on üzeri iki artı beş çarpı on üzeri bir artı sıfır çarpı on üzeri sıfır bir demektir. sıfır da yazsanız da olur, bir de yazsanız olur, bir şey olmaz.
sıfır çarpı onda birler basamağı olduğu için on üzeri eksi bir artı sekiz çarpı yüzde birler basamağı olduğu için on üzeri eksi iki. Bakın şurada şuna dikkat edelim. Bakın sıfır yutan eleman olduğu için bu toplama işleminin hiçbir etkisi yoktur. Bunu yazmasanız da olur. sıfır çarpı bir hiçbir etkisi yoktur. Yazmasanız da olur. Yazmasanız da olur. Bunları şu an yazmasanız da olur diyorsak yazılmadığı zaman da biz bunların burada sıfır olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani iki taraflı bilmemiz lazım. Evet, bakalım hemen diğer çözümlemeye bakın. Burada virgülden, yani şurası tam kısımda, şurası tam kısımdı hatırlayacak olursak. Şurası benim ondalık kısmımdı. Ondalık kısım. Hemen bu sıfırları yazmama gerek yok. Peki ama hangi kuvvet olduğunu bilmem lazım. Bildireyim o zaman. Şu benim onun sıfırıncı kuvveti, yani birler basamağım. Şu benim onun eksi birinci kuvveti. Onun eksi ikinci kuvveti. Yani onda birler, yüzde birler, binde birler, on binde birler diye gidiyor. Onda birler sıfır olduğu için yazmıyorum. Devam edelim. bir çarpı benim yüzde birler olduğu için on üzeri eksi iki artı şu eşittir. Şöyle şu tarafa belirgin bir şekilde koyayım. Ee, bu benim binde birler basamağım. dokuz çarpı on üzeri eksi üç. Bu benim on binde birler basamağım. Artı altı çarpı on üzeri eksi dört olarak yazacağım arkadaşlar. Dediğim gibi sıfır çarpma işleminin yutan elemanı olduğu için sıfır olacaktır. Toplama işleminde etkisiz olduğu için yazmamız gerek yoktur. Evet, sayıları onun farklı kuvveti olarak yazma. Arkadaşlar aslında burada çok büyük ve çok küçük sayılardan bahsedeceğiz. Bir bakalım ne diyor? A çarpı on üzeri n sayısında onun pozitif kuvvetleriyle yazılan, yani şuradaki sayı büyük bir sayıysa, yani pozitif kuvveti olarak yazılıyorsa biz bu sayılara çok büyük sayılar diyeceğiz. Hayır, onun negatif kuvvetli olarak yazılıyorsa, yani şuradaki n olarak yazılan sayı negatif bir sayıysa bu sayılarda biz ne diyecekmişiz? Çok küçük sayılar diyecekmişiz. Çok büyük sayılarda e, üst sayının sonundaki sıfır sayısını, çok küçük sayılarda üst virgülün sağındaki basamak sayısını gösterir. Şimdi ne diyor? Bir bakalım. Şuradan bahsediyor. Bakın sıfır, e, şu yüz yirmi bin sayısı kaç tane sıfır var? bir, iki, üç, dört tane sıfır var. on iki çarpı on üzeri dört. Yani on ikiden sonra dört tane yanına sıfır ekleyeceksiniz diyor. Tam tersi şu durumda soldan bahsedeceğiz. Bakıyorum. E, sağa doğru kaydığım zaman bir, iki, üç, dört tane kay-, kayıyorum. on iki çarpı. Ama virgülümün olduğu için sol tarafta buraya da on üzeri eksi dört diyeceğim. Bu çok büyük sayı olmuş olacak. Bu çok küçük sayı olmuş olacak. Tahmin edersiniz zaten sıfır virgüllerine göre tam bir tamdan çok çok küçük bir sayı. Şu sayıyı okuyalım. otuz beş milyon. otuz beş milyon da bakın altı tane sıfır olduğu için otuz beş çarpı on üzeri altı yazmış. Şuna bakalım arkadaşlar. sıfır tam işte onda yüzde binde diye gideceği için kaç tane basamak var onu saymam yeterli. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sayım var. O zaman virgülden e, bu tarafa doğru altı sayım olduğu için on üzeri eksi altı olarak yazacağım.
Evet, onu tam kuvvetli olarak yazın demiş. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır olduğu için on üzeri beş olarak yazılacak. Burada bazen şunu karıştırıyorsunuz. İşte burada beş yazınca buradaki onun yanındaki bu sıfır saymayıp bunun yanına beş tane sıfır atıyorsunuz. altı tane sıfır olmuş oluyor aslında. Buna dikkat edin. Böyle sorularda kafanız karışırsa en küçük aklınıza yüz gelsin. yüz mesela kaç tane sıfır var? iki tane var. Ama on üzeri iki alıyorsunuz. Halbuki sizin düşüncenize göre onun yanına iki sıfır daha koyarsanız bu sayı bin yapar. O zaman yani aradaki farkı daha iyi görmüş olursunuz. Aklınızda not olarak kalabilir. Evet, B'ye bakalım. Ee, burada da gençler on beş çarpı kaç tane sıfır var? bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır var. on üzeri beş diyeceğiz. Gördüğünüz gibi büyük bir sayı. Bakın bu da küçük bir sayı. Bu küçük sayıya bakalım. yüz kırk beş çarpı diyeceğim arkadaşlar. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı tane virgül kaydım. Sağa doğru kaydığım için negatif. Normalde sağ size böyle pozitifmiş gibi bir izlenim yaratır. Sağa doğru virgül kaydığınız zaman üst ne olur? Küçülür. Sağa doğru giderseniz azalma olur. Tam tersi sola doğru giderseniz üstte bir artış söz konusudur. Tam zıttı bir durum yani. Evet, buna bakalım. bin üç yüz yetmiş beş çarpı bakın bir, iki, üç tane virgül ne tarafa kaydım? Sağ tarafa kaydım. Ama buraya ne yazacağım? Eksi üç yazacağım. Çünkü üstü ne yapıyordum sağa doğru kayınca? Küçültüyordum. O şekilde yazmış olacağım. Evet, devam edelim. Pardon arkadaşlar. Her zamanki gibi alerjim olduğunu biliyorsunuz. Ara ara böyle hapşırıyorum. Kusura bakmayın. Devam edelim. A virgül B C on üzeri n üstü yazılan şöyle bir sayıda A B C virgül kaç basamak sağ kaydırılırsa, yani biraz önce söylediğimiz olay sağ kaydırılırsa onun kuvveti o kadar azalır. Yani sağa doğru gittikçe üs azalır. Kaç basamak virgül kayıyorsak o kadar azalır. Tam tersi sola doğru gittikçe ise üs ne olacaktır? Artacaktır. Ne kadar artacak? Kaç virgül sola gidiyorsanız o kadar üs artacak. Kaç virgül sağa gidiyorsanız üssünüz o kadar azalacaktır. Hemen bakalım. Burada gençler beş çarpı bakın sekiz tane sıfır burada var. iki tane de burada var. Burası ne yapacaktır? on üzeri on yapacaktır. Devam edelim. on üzeri yedi. Ee, burada arkadaşlar yedi tane e, sıfır var. Bu, bu tarafa doğru gittiğimiz zaman. Bakın iki tane kaydığımız zaman ne olacaktır? on üzeri beş tane olacaktır. Buradaki yedinin iki tanesini virgülden kurtarmak için kullanacağım. Geriye kalan beşi de üs olarak yazacağım arkadaşlar. Buradaki on üzeri sekizin bir tanesini virgül olarak kaydım. Geriye ne kaldı? Ee, yedi tane sıfırım kaldı. E, onda iki tanesini burada kullanmış. Demek ki buraya kaç tane sıfırım kaldı? beş tane sıfırım kaldı.
Şuna bakalım. on üzeri dokuz demiş. Bakın ee, burada dokuz tane sıfır olması lazım. dokuz sıfır olabilmesi için iki tane virgül kaymış. on üzeri ne olması gerekiyor arkadaşlar? iki virgül daha on bir yapıyor. Çünkü altmış dörtten sola doğru kaymış. Diğerine bakalım. Ee, virgül ne tarafa doğru kaymış arkadaşlar? Sağa doğru kaymış. Bakın sağa doğru virgülümüz kayarsa üssümüz ne olacaktı? Bir azalacaktı. O zaman eksi on bir olacaktır. Buna bakalım. Virgülümüz sola doğru kaymış. Bakın normalde şuradaymış. Virgül bir, iki virgül sola doğru kayarsa üst ne oluyordu? Sola kayınca artış. Kaç virgül kaymış? iki virgül. O zaman ne yapacaktır? Eksi üç yapacaktır. Yani sağa doğru kayınca azalma, sola doğru kayınca üstte artış söz konusudur. konusudur. Evet, kaç basamaklıdır sorusu var arkadaşlar. Bunun dikkat ederseniz yani birinci videoyu izlediyseniz burada benzerini anlattık. Bu da onun bir tık farklı versiyonu. Şimdi otuz dört çarpı on üzeri yedi sayısının kaç basamaklı olduğunu bulacağım. Normalde bu şu demek. yedi tane sıfır var. Bakın iki, dört, altı, yedi, sıfır. yedi sıfır burada var. sekiz, dokuz. Kaç basamaklı yaptı toplam? dokuz basamaklı bir sayı yaptı. Buna baktığımız zaman önce bu sayıyı düzenleyelim. Bakın iki virgül sağ mı kayacağım önce? iki virgül kaydım. iki yüz yirmi beş. Sağ kayınca burası azalıyor muydu? Evet. Ne olur o zaman? on üzeri sekiz mi olur? iki tane kaydığım için iki azaldı. O zaman ne diyeceğim burada? Bakın sekiz tane sıfır var. dokuz, on, on bir. üç tane de iki yüz yirmi beşte basamak var. O zaman ne yaptı? sekiz artı üçten on bir basamaklıdır diyeceğiz. Şu sayıyı arkadaşlar tabanlar farklı, üstler aynıysa ne yapardık hatırlarsanız tabanları çarpardık. on üzeri sekiz yapıyor. Bakın bu ne demek? Onun birin yanında sekiz tane sıfır var. Bir de bir var. sekiz artı birden kaç basamaklı olacaktır? dokuz basamaklı bir sayı olacak. Şuna bakalım. Düzenleyelim. Kim var? on beş var. on beş çarpı. Bakın bunu iki çarpı iki üzeri altı çarpı beş üzeri altı olarak yazmayı tercih ettim. yediyi bir ve altı olarak parçaladım. Sebebi ne? Üstler aynı olsun ki çarpabileyim. Düzenlediğim zaman on beş ile ikiyi çarparsak arkadaşlar otuz. Bunların da tabanları aynı olduğu için tabanları çarptım. on üzeri altı yaptı. Bu da otuz çarpı on üzeri altı yaptı. Bakın altı tane sıfır burada var. iki basamak da burada var. altı artı ikiden toplam kaç basamak yaptı? sekiz basamak yaptı. O zaman bu sayı kaç basamaklıymış? sekiz basamaklı bir sayıymış.
Evet, geldik bilimsel gösterime. Bilimsel gösterim gençler sınavlarda yani yüzde doksan çıkan bir soru tipi kaldı ki bu sene sadece birinci dönem konularından çıkacak. Yani ben yüzde doksan ihtimalle bilimsel gösterimden kesinlikle bir soru bekliyorum. Neymiş bilimsel gösterim, hemen bakalım. Bilimsel gösterim A bir gerçek sayı olmak üzere. Gerçek sayı ne demekti arkadaşlar? Reel sayı demekti. Reel sayı. Ee, bir ile on arasında bakın şu işaretin anlamı neydi? birden büyük ama bir de olabilir. Yani bire de eşit olabilir. Burada ondan küçük ama on olamaz. Peki buradaki sayının kesinlikle negatif olmayacağı anlamına geliyor. Bakın bu mutlak değer sembolü. Pozitif bir sayı olması gerekiyormuş. Olmak üzere A çarpı on üzeri n şeklinde yazılan gösterime bilimsel gösterim denir. Sayıya bakıyoruz. Bilimsel gösterimin yazılışlarına bakıyoruz. Biraz örnekleri inceleyelim. Şimdi bakın. Burası kaç? Tam kısım yetmiş iki. yetmiş iki bir ile on arasında mı? Hayır. O zaman ne yapmam lazım? Virgül kayacağım. Ne tarafa? Sol tarafa bakın. Sol tarafa kayınca üstümüz ne olurdu? Kaç virgül kayıyorsak o kadar üstümüz artardı. Tekrar söylüyoruz. Sol artar. Kaç tane kayıyorsak o kadar artar. Sağ azalır. Kaç virgül sağa kayıyorsak o kadar da onun kuvvetinde azalış söz konusu olacaktır. Peki bakalım sıfır virgül sıfır sıfır kırk beş çarpı on üzeri eksi beş. Burada bu sayı çok küçük bir sayı. O zaman diyorum ki ben böyle bir ile on arasında doğru gideyim. Bir virgül kaysam bir ile on arasında gelmedi. Bu hala birden küçük. Bir virgül daha kaysam hala sıfır virgül küsür olduğu için hala birden küçük. Bir virgül daha kaysam dört virgül beş oldu. Bakın önce şurayla ilgilenmiyorum. Önce şu tam kısımla ilgileniyorum. dört buçuk bir ile on arasında ama evet. Demek ki hangi virgülde durdum? Bakın bir, iki, üç. üç virgül nereye gittim? üç tane sağa mı gittim? Bakın şu işareti bakın sağ. Sağ ne yapardı? Azalırdı. Yani ne olacak bu? Eksi mi olacak? Eksi beşten üç tane azalınca ne yapar? Eksi sekiz yapar arkadaşlar. Alttakine bakalım. Bu da çok büyük bir sayı. altmış beş milyon. altmış beş milyon bir ile on arasında bir sayı değil. O zaman ben diyorum ki virgül kayalım. Yani şurada yazılmadığına göre virgülüm buradan. Bir tane kaydım, geldim, geldim, geldim. Hala bir ile on arasına gelmedim. altmış beş hala bir ile on arasında değil. Ve son olarak şurada durmam gerekiyor. Bakın kaç tane kaydık bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ne tarafa kaydım bakın. Sol. yedi tane sola kaydım. Sol ne demekti? Artı demekti. O zaman altı virgül beş çarpı on üzeri yedi diyeceğim. Yanında on çarpan olmadığı için ekstra üzerine ekleyecek bir durumum yok. Direkt kendisi olarak yazıyorum. Alttaki de çok küçük bir sayı. Hemen nerede duracağımı gözünüzü kestirmeniz lazım. dokuz ile altı niye? Çünkü bir ile on arasında şurada durmam lazım. Peki bakalım kaç virgül kayıyorum. Bakalım bir, iki, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yine yedi virgül. Bu sefer ne tarafa kaydım? Sağ tarafa. Sağ taraf olunca ne oluyordu? Azalma oluyordu. O zaman ne diyeceğim? dokuz virgül altı çarpı on üzeri eksi yedi diyeceğim. Bakın burada bu önemli.
Sol tarafa gidiyorsanız kaç virgül kayıyorsanız e, kuvvetiniz o kadar artıyor. Onun kuvveti olan kısım. Sağ tarafa kaç tane gidiyorsanız onun kuvveti de o kadar azalmış olacaktır. Hemen bilimsel gösterimlere bakalım. Bakın hemen nerede durmam gerektiğine karar vermem gerekiyor. Nerede duracağım? Bakın iki ile beşin arasında durmam lazım. Nereden anladım? Çünkü bir ile on arasında kim var? iki ile beş var. Şöyle kağıtlarımı biraz düzenleyeyim. Hemen kaç virgül kayıyorum? Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş tane nereye kaydım? Bakın beş tane sola kaydım. Sol neydi? Artı beş olacak. O zaman iki virgül beş çarpı on üzeri beş olmuş olacak arkadaşlar. Bakalım burada sağa mı kayıyoruz sanki? Şurada durmam lazım. bir virgül dört bir ile on arasında. bir, iki, üç virgül, üç virgül ne tarafa kaydım? Sağa kaydım. Sağ olunca ne oluyordu? Eksi oluyordu. O zaman diyorum ki bir virgül dört çarpı on üzeri eksi üç diyorum. Hemen burada bakıyorum. Şurada hemen durmam lazım. Peki kaç virgül kayıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi virgül kaydık. üç virgül altı çarpı on üzeri. Bakın ne tarafa gittim? Sol. Sol neydi? Artı. Ne kadar gideceğim? Peki yedi tane gitmişim madem. yedi yazacağım. Yanlış yapmadım değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olmuş oluyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. Yanlış yaptım diye düşündüm bir anda. O yüzden tekrar tekrar kontrol ettim. Burada da arkadaşlar hemen görmemiz lazım. dokuz ile üç arasında durmamız lazım. Biraz modumuz mu düştü sanki? Şöyle bir kendimize gelelim. Sağa doğru mu gidiyoruz sanki? Bakın sağa doğru bir, iki, üç, dört, beş tane gidiyorum. dokuz virgül üç çarpı beş tane gittiğim için ne olması lazım? Eksi olması lazım. on üzeri eksi beş. Bakın burada da onun kuvveti var ama altmış bir ile on arasında değil, bir tane. Bakın bir tane tarafa gittim, sola gittim. Sola doğru gitmem demek ne demekti? Artı demekti. altı çarpı on üzeri ne olacak? on olacak. Bunu da bilimsel gösterimi. Burada da bilimsel gösterim olabilmesi için virgülün dört ile yedi arasında olması lazım. Bakın bir, iki virgül ne tarafa gittim? Sağa gittim. Sağa gidince ne oluyordu? Eksi olması lazımdı. dört virgül yedi çarpı on üzeri eksi sekiz olması gerekiyor arkadaşlar. Bilimsel gösterimde bu şekilde yapıyorduk. Evet, bir tane yeni nesil sorumuz var. Ne diyor? Çöpe attıklarınızın başkalarının yemeği olabilir. Muhtemelen bir geri dönüşümden bahsediyor. Mutlak değer A bir veya birden büyük, ondan küçük bir gerçek sayı ise n bir tam sayı olmak üzere şeklindeki ifade bilimsel gösterimdir. Arkadaşlar bu yeni nesilde ve mutlaka sınavda çıkarılan genel bir ifade bize bilgi veriyor. Bizim bu zaten genelde biz bu bilgiyi biliyoruz. Ama bize hatırlatmak için veriyor. Kötü mü? Hayır. Sadece burası bilgi. Sonra bilgiye dair bize soru soruyor.
Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu iki bin on yedi verilerine göre Türkiye'de bir yıl içerisinde dört milyar üç yüz seksen milyon ekmek maalesef, maalesef, maalesef çöpe atılmış. Bu israfı önlemek için birçok belediye bayat ekmekleri sokak hayvanlarına ulaştırmak için proje geliştirmeye devam etmektedir. Bakın bunu şu an Malatya Belediyesi de yapıyor. Çok güzel bir proje. İnşallah olmayan her yerde de vardır. Ee, bazen ekmekleri çöpe atmak istemiyoruz. Yani bazen değil, hiçbir zaman istemiyoruz. Ama artık olunca da onları biriktiriyoruz. Nereye atıyoruz? Bayat ekmek kutularına götürüp atıyoruz. Buna göre iki bin on yedi yılında günde ortalama kaç ekmeğin çöpe atıldığını veren üslü ifadenin bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi gençler, bize bir yıllık neyi vermiş? Ekmek, e, çöpe atılan ekmek miktarını vermiş mi? Önce ben bunu şöyle yazayım mı? dört milyar üç yüz seksen milyon. Uzun uzun yazayım mı ister misiniz? Bakın. Şöyle bir sayı. Görüyor musunuz? dört milyar bakın. E, birler bölü, binler bölü, milyonlar bölü ve milyarlar bölü. Bu şekilde yazılması gerekiyor. Peki ben bunu bir yılın üç yüz altmış beş günü olduğunu biliyorum. Ben bunu ne yapmam lazım o zaman? üç yüz altmış beşe bölmem lazım değil mi? Evet, ben bu sayıyı üç yüz altmış beşe bölmem gerekiyor. Peki şöyle gideyim. Şu dört bin üç yüz seksen kısmını böleyim. Sadece şuradaki sıfırlar kalsın. Köşede bir bölme işlemi yapayım. dört bin üç yüz sekseni gerekirse yanına sıfırlar eklerim. Bir buradan başlayalım. Niye dört yüz otuz sekizden başlamadım? Çünkü katı olmadığı için. Bir defa var. Bir kere üç yüz altmış beş, üç yüz altmış beş bir çıkaralım. sekizden beş çıkarsa üç, on üçten altı çıkarsa yedi, üçten üç çıkarsa sıfır. Buraya bir sıfır daha aşağıya indirdim buradaki sıfırı. Kaç defa var? Hemen sanki ikiyi gördüm. beş kere iki on, altı kere iki on iki, bir elde on üç, üç kere iki altı, bir de elde yedi. Bakın tam böldü. Kaç defa varmış? on iki defa varmış. Bakın üç yüz altmış beşe böldüm. bir. Şurayı da üç yüz altmış beşe böldüm. on iki. Ne kaldı o zaman? on iki milyon. Gördük mü? on iki milyon. Yani benim bir günde çöpe attığım ekmek miktarı ortalama on iki milyon. Peki bana bunun bilimsel gösterimini istemiş. Bilimsel gösterim olabilmesi için virgülün şurada durması gerekiyor arkadaşlar. bir ile iki arasında. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi virgül nereye gittim? Sola. Sola gidince ne oluyordu? Artı. O zaman diyorum ki bir virgül iki çarpı on üzeri yedi olması gerekiyor. Doğru cevabımın hangi seçeneğim oldu? O da A seçeneğim oldu. Umarım anlaşılmayan bir şey yoktur. Evet, son sorumuz. iki bin on altı yılında Türkiye üzerinde geçen dört ayrı petrol boru hattıyla toplam beş yüz milyon Varil ham petrol dünya piyasalarına ulaştırılmıştır. Bunun yüzde elli biri Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattı ile taşınmıştır. Buna göre iki bin on altı yılındaki Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattı ile taşınan ham petrol miktarının kaç varil olduğunu bilimsel gösterimle ifade edelim. Arkadaşlar beş yüz milyonun yüzde elli birini bulacağım. beş yüz milyonun, pardon beş yüz elli dedim, beş yüz milyon. beş yüz milyon normalde şöyle mi yazılır? Bakın beş yüz bin, üç sıfır daha koyalım, beş yüz milyon. Ben bunu şöyle de yazabilirim isterseniz. beş çarpı on üzeri üç, altı, iki sıfır da burada. beş çarpı on üzeri sekiz olarak yazabilir miyim? Yazabilirim. Peki ben bunun yüzde elli birini mi bulacağım? Evet. Ama ben bunu böyle yazmayayım da şöyle mi yazsam sanki? Şu bakın beş yüzü yüze böleceğim ya. beş yüz çarpı on üzeri altı olarak yazalım bence. Şimdi bunun yüzde elli birini bulalım. beş yüz çarpı on üzeri altının yüzde elli birini bulalım. Hocam niye böyle yaptınız? Niye şu şekilde yapmadınız? Yapsam yanlış mı olurdu? Hayır, tabii ki de olmazdı. Sadece işlemi daha rahat yapabileyim diye. Bakın buradaki yüz ile buradaki beş yüz sadeleşir. Kaç defa var? beş defa var değil mi? Evet, çarparsak beş kere bir beş, beş kere beş yirmi beş çarpı on üzeri altı. İşte bu benim taşınmam gereken petrol miktarım. Bakü, Tiflis, Ceyhan hattından geçen bu benim petrol miktarım. Peki benim bundan nasıl istiyor? Beni bunu, benim istediğim şekil nasıl bir şekil? Bilimsel olarak gösterilmesini istiyor. Peki iki yüz elli beş bir ile on arasında bir sayıma bakalım. Bu şekilde olması lazımdı. Mutlak değer kurallarına göre, şey, bilimsel gösterime göre bu şekilde yazılması lazımdı. O zaman iki virgül bakın bir, iki virgül şurada iki ile elli beş, iki ile beş arasında olması lazım. iki virgül nereye kaydım bakın? iki virgül sol. Gördünüz mü? Sola gidince ne oluyordu bu? Artı iki oluyordu. O zaman ben diyorum ki iki yüz elli beş çarpı on üzeri altıyı benim şu şekilde yazmam lazım. iki virgül elli beş çarpı on üzeri artı altıyı iki eklersek artı sekiz olarak yazmam gerekiyor. Demek ki benim Bakü Tiflis Ceyhan boru hattından o kadar e, petrol taşımam gerekiyormuş. Gençler, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Topraktepe ailesi, Topraktepe öğrencilerim, hepinizi çok özledim. Allah'a emanet olun. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyoruz tekrar.